Hazreti İsa nasıl ortaya çıkacak?
Yakışıklı mı? O da o kadar rahat olacağını zannetmiyorum. Yani Allah onu imtihan eder. Yani gerçi bize öyle gibi görünüyor, rahat gibi görünüyor ama değildir rahat. Çünkü büyük peygamberlerden. Sadece tevekkülü iyi. Yani çok güçlü bir tevekkülü var. İmanı güçlü. Şeytanla bir şey olmuyor. Yani muhataplı olmuyor. Şeytan hiç kale almıyor. Şeytan çok müdahalesi var. İncil'de de geçiyor. Hemen hemen sıfır etkisi şeytanın. O yönden rahatlığı iyi. Nefsini onu boğması, sıkması falan olmuyor. O yönden güzel. İman konusunda da kafası berrak. Yani bir de o yönden avantajlı. Ama çıkışı için benim kanaatim Mehdi'nin işaretini bekler. Yani onun dışında çıkacağını zannetmiyorum. Bu kutsal sandığın bulunmasından sonra çıkacağını düşünüyorum. Ya kutsal sandık da ahir zaman insanlarına bir nimet olsun. Yani onlara bir kalp ferahlığı olsun. Çünkü Deccal çok azgın olduğu için, çok şiddetli olduğu için insanların imanının güçlü bir takviyeye ihtiyacı var. Şu an Deccal'in karşısında insanlar perişan vaziyette yani darmadağın etmiş vaziyette. Sevgiyi, aklı, muhabbeti, dostluğu falan kaldırdı. Gerçi bize gücü yetmiyor şu an Deccal'in elhamdülillah. Arkadaş grubumuzda da gücü yetmiyor. Ama dünyada çok büyük facia yaşatıyor. Deccal'in oyununa karşı imanla, Kur'an'la, akılla, vicdanla Müslümanlar hareket edecekler. İsa Mesih'in de çıkışı Kudüs'te olacağını düşünüyorum. Zaten dünyada genel bir güvenlik sağlanacak. Yani sırf Kudüs'te değil. Bütün dünyada İsa Mesih zaten gündem olacak. Yani nereye gitse ona bir zarar gelmeyecek gibi sistem oluşturulacak. Yani şu an ortaya çıksa tutuklarlar. Yani nerede olursa olsun tutuklarlar. Yani bir de çok acayip bir durum olur. Yani saygısızlık da yapmaya kalkabilirler. Çünkü ne desin?
Evet.
Annem babam yok diyecek adam. Sen yani çok kötü konuşurlar. Sen alay ediyorsun derler. Yani doğruyu söyle bakalım derler yani. Bu nedir? Kim arkadaşların? Seni kim getirdi buraya? Bir de doğru söylemeye zorlayacağız seni diyebilirler. Ya mümkün değil ana baban sen bizden alay mı ediyorsun derler yani.
Değil mi? Akrabaların kim? Şeyin kim? Eğer hafızanı kaybettiysen hastaneye gönderelim derler bu sefer. Yani elektroşok yaptıralım. Hafızan yerine gelsin falan. Yani baş belası olurlar. Oyun oynayabilirler. Kötülük yapmaya kalkabilirler. Tabutun gelmesi çok önemli. Tabutun yeri benim kanaatim bir kısım insanlar tarafından biliniyor. Ama zamanını bekliyor. Muhtemelen böyle katranlı muşambaya sarılmış olarak muhafaza ediliyor. Bozulmaması için. Katranlı muşambaya sarılmış olarak. Açıldığında zaten temiz ve net kendi halinde görülür. İçindeki kutsal emanetleri de göreceğiz. O bir ferahlık verir insanlara, açacaktır, imanlarını çok güçlendirecektir. Mehdi de ben o kadar şaşıracaklarını zannetmiyorum. Yani zaten İslam alemi sıkışmıştı, birini buldular, başa geçirirler derler. Yani o kadar etkilenmezler ondan, göreceksiniz. Ama yani halkın gene de hoşuna gider tabii. Peygamberimizin hırkasını giyeceği için, kılıcını kuşanacağı için bir heyecan olur ama bence öyle o kadar metafizik göreceklerini zannetmiyorum. Bir tek İsa Mesih'te şaşırırlar. Çünkü o pek anlaşılacak gibi değil yani. Hiçbir akrabası yakın olmaması, Tevrat, İncil, Kur'an'ı ezberden biliyor olması, yüzündeki ifade, İsa olması ihtimali yüksek olduğu için o heyecanlandırır. Onda cidden heyecanlanırlar. Zaten konuşmalarından da falan da herkes anlar, göreceksiniz.
İnşallah.
Yani üslubundan anlaşılır. Ama şeytan hiç kale almıyor, hayrettir. Yani hiç adam yerine koymuyor. İmanı da bayağı güçlü. Yani hafızasının gücünden kaynaklanıyor da olabilir. Allah onu vesile ediyor. Güzel kafasına toparlıyor yani imanı. Bir de temiz bir akla sahip olduğu anlaşılıyor. Kafasında bir karmaşa yok. Bidayeten diyor Bediüzzaman kendisi de bilmez diyor kendisinin İsa olduğunu diyor. Havas ve yakınları onu imanın nuruyla tanırlar diyor İsa Mesih'i. Yani zımba gibi delikanlı göreceksiniz. Geniş omuzlu, atletik, dar kalçalı. Mehdi öyle değil de Mehdi boydan boya geniş.
Alnı geniş. Mesela İsa'nın öyle değil, alnı kibar alnının. Yani yüzü de kibar. Böyle naif yüzlü İsa. Mehdi geniştir yüzü. Omuzları da geniş, onun karnı da geniş, uylukları da geniş. Yani boydan boya geniş. İsa Mesih geniş omuzlu fakat ince belli, dar kalçalı. Ve atletik yani. Ama tabii o da şey hayret edecek ya mesela İsa Mesih Mehdi'den sonra o da çok az yaşıyor normalde. Yani çok zinde görünen bir insan. Buna rağmen işte ömür Allah'ın hikmeti. Bediüzzaman da diyor Mehdi dünya hakimi olduktan sonra ömrü kısa diyor. Bakışları yüzü peygamber derinliğine sahip İsa Mesih'in, o görülüyor. Zekası çok yüksek. Fakat Mehdi'ye ben vezirinim, ben seni diyor, vezir. Sana vezirim diyor. Mesela hiçbir hata yapmıyor Allah'ın hikmeti. İffette masum. Yani mutlak masumiyeti var. Mehdi de masumdur fakat Mehdi ahkamda masum. Hata yaptığında düzeltiliyor Mehdi'de. İsa Mesih hiç hata yapmıyor. Yani o da çok acayip. İsa diyor ki Vahide, ben gelinceye kadar sizde olanla, imanınızla devam edin diyor. Üzerinize bundan başka bir yük koymuyorum. Yalnız hiç kuşku duymadan imanla dua edin, isteyin diyor. Fakat kuşku duymayın diyor. O çok önemli. Bak, kararsız kişi Rab'den bir şey alacağını ummasın. Allah'a kuşku çok çirkin. Onu defalarca söyledim ya. Ondan şiddetle kaçınmak lazım. Ve çok akılsızca bir şey, bir de hiçbir faydası olmaz. Yani o uyanıklık yapma kafasıyla oluyor insanlarda. Yani ben akıllıyım. Allah'ın bir hatasını bulurum haşa. İmanın bir hatasını bulurum. Akılsızca boş yere sürünür, tepe takladı gider. Hiçbir şey de kazanamaz. Boş iş o yani çok. Ve Allah ona bereket vermez yani. Sıkılır öyle adam.